Uzman hafıza diğer yöntemlerden nerede ayrılıyor? Eğitim hayatında klasik yöntemlerin başaramadığını uzman hafıza kısa sürede nasıl başarıyor? Beyin temelli öğrenim. Dershanelerde ve okullarda klasik yöntemi kullanan eğitimciler bilgileri defalarca tekrarlayarak öğrencilere ezberletmeye çalışırlar. Halbuki nörofizyologlar bilgiyi okuyarak, yazarak ve dinleyerek tekrarlamanın bilinenin aksine öğrenim süreci üzerinde hipnotik hatta sersemletici bir etki yarattığını tespit etmişlerdir. Beynin işlevleri hakkında bilgi sahibi olmadan verilen eğitim, bir elin neye benzediğini veya nasıl hareket ettiğini bilmeden bir eldiven tasarlamaya benzer. Uzman hafıza beyin temelli öğrenim sürecini esas alır. Uzman hafıza metodu, beynin öğrenme işlevlerine göre dizayn edilmiş en etkili programdır. Bilimsel çalışmanın eseri olan özel müzikleriyle konsantrasyonu sağlarken, beynin çalışma prensiplerine göre dizayn edilmiş birbirinden komik animasyonlarla en keyifli öğrenme deneyimini sağlar. Audio Visual Mnemonic, animasyon teknolojisi. Uzman hafıza metodu ezberlemek istediklerimizi mümkün olan en kısa süre içerisinde ezberletip, ezberlediklerinizi kolayca hatırlayabilmenize yoğunlaşmıştır. Çünkü ezber gerektiren yabancı dil ve sözel konuların temeli ve önceliği ezberlenenlerin kolayca hatırlanmasıdır. Yapılan bilimsel çalışmalara göre beynimiz bilgileri görüntüler eşliğinde benzetme ve ilişkilendirme kullanarak hafızaya kaydetmektedir. Uzman hafıza setleri ezberlediklerinizi hızlı ve kolay hatırlayabilmeniz için beynin çalışma prensiplerine göre dizayn edilmiştir. Programın içerisinde yer alan birbirinden komik, eğlenceli animasyonlar sayesinde ezberlenecek İngilizce kelimeleri, Y D S kelimelerini, L Y S edebiyat bilgilerini hiç fark etmeksizin hangi setimizi alırsanız alın eğlenerek öğrenir ve öğrendiklerinizi bir daha asla unutmazsınız.